Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bir araç inceliyoruz. Bugünkü inceleyeceğimiz araç Fiat Siena bir nokta dört E L. Fiat'ın iki bin bir model, ekonomik, zamanının güzel, fena sayılmayan araçlarından birisi. Araç sahibi G S C motor arkadaşlar. Bu araçları böyle alıyor, topluyor. Ufak tefek eksikleri var işte. Tamponlarda çatlaklar var işte, ne bileyim, e, yanlarda falan ezikler, çizikler varsa işte onları düzeltip arkadaşlar bu araçları satıyorlar. Ve bunların da böyle bir ekmek yiyorlar. Bugünkü aracımız bu arkadaşlar. Aracımız bir nokta dört dediğim gibi Siena, dört silindirli, sekiz siboplu, yetmiş bir beygir gücünde bir motora sahip. Aracımız orijinalden L P G'li arkadaşlar. Aracımız yetmiş bir beygir gücünde. Hem L P G'li hem benzinli, orijinal fabrika çıkışlı. Aracımız bir nokta dört olarak geçiyor. bin üç yüz yetmiş iki C C motor hacmine sahip, dört silindirli, sekiz siboplu, bir nokta dört benzinli ve L P G'li bir araç. B segmenti sedan aracımız. Gördüğünüz gibi hatchback değil. kırk sekiz litre benzin alıyor. Ayrıca bir de gaz tankı var. Aracımızın boş ağırlığı dokuz yüz, ruhsatta dokuz yüz doksan kilo olarak gözüküyor ama, e, aynı araçları teknik bilgilerinde de, e, bin bir ton yetmiş kilo gibi gözüküyor. Yani bu araç bir ton gibi. Şehir içinde sekiz buçuk litre benzin yakıyor. Şehir dışında beş buçuk litre gibi düşük bir yakıt sarfiyatı var. Bu benzinde tabi. Ortalamada da arkadaşlar yedi nokta iki litre benzin yakıyor ama tabi kullanıma ol-, bağlı olaraktan aracın benzin tüketimi değişebilir. Aracımızın dış görünüşü gördüğünüz gibi böyle. Ön tarafta işte ızgara girişleri var, hava girişleri var. Ondan sonra, e, sis lambaları yok ama isterseniz sonradan bunlara sis lambası takılıyor. Halojen farlarımız var, sinyaller var. Ön tarafta bir Fiat'ın logosu var. Ayrıca burada böyle gördüğünüz gibi su fıskiyelerimiz var. Ee, sileceklerimiz de dışarıda böyle, içeride değil, gizli değil. Aynalarımız da içeriden kat, yani elle manuel olarak katlanıyor. İçeriden ayar yapılıyor. Yan taraflarda plastik marşpiyelerimiz var ve plastik çıtalarımız var aynı şekilde siyah renkli. Zaten aracımızın rengi bordo olduğu için aracımız uygun. Ön taraf, ön çamurlukta bir sinyal lambamız var. Onun haricinde de kapı kollarımızda gördüğünüz gibi gene siyah bakalitlerden yapılmış. Bu tarz bir Plastik uygulamaları var. Üst tarafta bir böyle antenimiz var ama asıl anten ön tarafta. Onu süs olarak sonradan yapmışlar. Aracın anteni gördüğünüz gibi ön tarafta tel antenimiz var. Aracımızın arka tarafı da böyle. Plastik, gövde renginde bir tampon, altta siyah süslemeler var, bıyıklar var. Üstte böyle bir ortada bir çıtamız var siyah. Fiat'ın logosu var sol tarafta, sağ tarafta da Siena aracın modeli, versiyonu. Gördüğünüz gibi yanlarda stoplarımız, stop lambalarımız, park lambalarımız mevcut. Aracımızın bagajını anahtarla açabiliyoruz ya da istersek, dilersek aracımızın iç tarafından da açabiliyoruz. Bagajımızı buradan da açabiliyoruz arkadaşlar böyle. Şu anda bagajımız açıldı. Anahtarla da açabiliyoruz aynı zamanda gördüğünüz gibi. Döşemenin altında hemen işletme yerimiz var. Yani burada bir gaz tankımız var. Yedek lastiğimizi arkaya koyuyoruz. Aracımızın gördüğünüz gibi bagajı oldukça geniş arkadaşlar. Yanlarda böyle ceplerimiz de var. Ufak tefek şeyler koyabileceğimiz. Onun haricinde içinde böyle kaplamalarımız da mevcut. Keçe gibi kaplamalarımız da mevcut. Bagajımız arkadaşlar şunu hatırlatayım. beş yüz litre gibi güzel bir bagaj hacmi var. Ayrıca bu bagaj hacmi Fiat'ın yeni araçlarında, Linea'larda da aynı şekilde. Yani onlar da beş yüz litre gibi. Bagaj kapağımız da burada gördüğünüz gibi yaylı. Yaylı olduğu için de geriye yaslanıyor. Kapattığımız zaman da böyle bu şekilde kapanıyor. Aracımızın dış görünüşü böyle. Burada da bir arkadaşlar gördüğünüz gibi fren lambamız var. Aracımızın arka frenleri kampana. Önlerde disk frenler var. Gördüğünüz gibi tam gözüküyor mu? Evet, disk frenler var gözüktüğü gibi. Aracımızda arkadaşlar A B S yoktur. Airbag yoktur. Ee, bu araçta bir klima var. Normalde bunların çoğu versiyonlarında klima da yoktur. Ama bu araçta klima var. Aracımızın bir de iç tarafına doğru bakalım şimdi. Kapı açılışları falan gerçekten arkadaşlar bakın araba iki bin bir model ama hala taş gibi bir araç diyebilirim size. Arka camlarımız e, gördüğünüz gibi arka camlarımız manuel. Şöyle göstereyim. Camlar açılıyor ve gayet de rahat açılıyor. Sıkıntı yok. Onun haricinde burada işte e, kapı kolumuz böyle. Kapı kolumuz var. Burada bir kol dayamamız var. Onun haricinde gördüğünüz gibi e, plastik döşeme içerisi, kapıların iç kısmı. Ve burada da böyle bir kumaş parçalar koymuşlar. Renk olarak güzel. Şu önlerde koltuklarda tabii cepler varmış. Onları sökmüşler ama arka koltuğumuzda gördüğünüz gibi aracın iç kısmı gerçekten gayet geniş bana göre. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araçta emniyet kemerlerimiz de var arka tarafta ama dediğimiz gibi baş dayamaları yok. Arkalarda böyle panzoletin üstünde geniş bir alan var. Burada hoparlörlerimiz var arkada. Bunlar da güzel. Ayrıca arka tarafta gördüğünüz gibi e, aydınlatma lambamız var. Aynı şekilde lambamız ön tarafta da var. El tutamaklarımız var arkadaşlar. Bir de oturuş pozisyonuna bakalım. Sol tarafta kapıda küllük yok. Sağ tarafta küllük var.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Aracın arkasında gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Önde diz mesafesi bayağı var. Ben koltukları kendime göre ayarladım. Ben birazcık e, ön tarafa doğru yakın oturuyorum ama gerçekten arka taraf falan geniş. Kafa yüksekliğimiz falan gördüğünüz gibi baş boşluğumuz da çok fena değil. Hani çok biraz yakın kafam ama rahat oturuyorum şu anda. Rahat oturuş pozisyonunda güzel. Şurada bir şaft tümsekliğimiz var. Şaft tepeciğimiz var. Bu da gördüğünüz gibi çok abartılı değil. Üçüncü kişi oturduğu zaman buraya rahatlıkla oturabilir arkadaşlar. Yani aracımızın arkası güzel. Aileye uygun bir araç arkadaşlar. Şimdi bir de aracımızın ön tarafına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapıların açışı gayet güzel. Açılışlarında hiçbir şekilde sorun yok. Şöyle. Arkadaşlar şoför tarafının kapısı böyle gördüğünüz gibi ceplerimiz var. Ön kapının ikisinde de cep var. Öbür tarafta da var. Böyle bir kap, kol, e, diz dayama yerimiz var. Gene ön kapıda da hoparlörlerimiz var. Kapı açma kolumuz var. On, arka bagajı buradan açmıştık. E, koltuklarımız arkaya yaslanıyor. Şurada ikisinde de gördüğünüz gibi iki koltukta da tekerlekler var. Bu tekerlekleri çevirdiğimiz zaman böyle arkaya doğru yaslanıyor koltuğumuz. Ön tarafa çekip geriye almak için de bu demiri kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, aracımızın L P G e, geçiş düğmesi var. Yani aracımız L P G'li, zaten orijinalden L P G'li. Buraya da sonradan bir düğme koyulmuş. Bu aracın fanını çalıştırmak için. İstediğin zaman buradan manuel olarak aracın fanını çalıştırabiliyorsun. Direksiyonumuz aşağı yukarı hareket etmiyor. Kapımızı kapatalım. Aynalarımızı gördüğünüz gibi buradan ayarlıyoruz. Aşağı yukarı sağa sola. Ee, buralarda havalandırmalarımız var. Camlara vuruyor. Burada normal havalandırmalarımız var. Aynı şekilde kendimize, e, yüzümüze, dizlerimize sıcak hava verebiliyoruz. Aracımızın göstergesi de böyle. Sol tarafta gördüğünüz gibi e, yakıt göstergesi, hararet göstergesi. Burada kilometre göstergesi, burada da e, motor devri göstergesi var. Anahtarlığımız arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle sustalı bir anahtarlığımız var. Böyle kapatıp buraya bastığımız zaman açılıyor. Anahtarlığımızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi göstergelerimiz buradan gözüküyor. Tabi lambalar falan açınca lamba ışıkları falan yanıyor. Araba çalışınca tabi lambalarımız yanıyor. Burada şu an el freni çekik olduğunu gösteriyor. Burada akü e, şarj durumunu gösteriyor. Burada da aracın motor arızası, yağ, yağ eksik olduğu zaman veya motorda bir sorun çıktığı zaman buradan görebiliyoruz. Aracımızda airbag yoktur. Burada bir teybimiz var. Şöyle teybi kapatalım. Burada bir teybimiz var. Onun altında da gördüğünüz gibi burada e, sis lambalarımız. Burada böyle boş butonumuz var bir tane. Bu butonumuz da boş. Bu da arkadaki e, arka camımızın buharlarını çözmek için, buharını çözmek için, yani arka camımızın rezidansını çalıştıran, ısıtan butonumuz var. Burada da gördüğünüz gibi gene havalandırmalarımız var kaloriferimizin. Fanın motor devrinin hızını ayarlıyoruz buradan. Onun haricinde burada gördüğünüz gibi havanın içeride dışarıdan alınmasını sağlıyor. Yani içerideki havayı çevirebiliyoruz istersek. İstersek dışarıdaki havayı alabiliyoruz bu düğmeyle. Burada da klima düğmemiz var. Onun haricinde gördüğünüz gibi ön tarafta bir küllüğümüz var böyle.
Burada bir çakmaklığımız var on iki volt. Onun haricinde burada böyle bir cebimiz var gene. Bozuk para koyacağımız yer var burada. Bozuk para haricinde yanında bir adet de böyle aracın orijinal e, L P G, L P G'sini devreye sokan düğmemiz var ama bunu daha sonradan değiştirmişler. beş ileri bir geri manuel vitesimiz var. Ayrıca gördüğünüz gibi el frenimiz var. Koltuklarımızın sırt dayamalarını aşağı ile yatıran e, bu tekerleklerimiz var. Emniyet kemerimiz var. Baş dayamalarımız var ön koltuklarda arkadaşlar. Onun haricinde gördüğünüz gibi aracımızın ön tarafında böyle bir e, havuz var. Buraya da ufak tefek telefon veya elimizdeki olan herhangi şeyleri buraya koyabiliriz. Burada da gördüğünüz gibi bir torpidomuz var. Geniş, gayet e, kullanışlı bir şekilde. İçinde zaten başka bir şey yok. Yani U S B falan takacak herhangi bir yer yok. Buraya iki tane bardak koyabileceğimiz bir noktamız var ama koltuğu bayağı bir geriye almamız lazım bunu kullanabilmek için. Ön torpidomuz da böyle arkadaşlar. Onun haricinde sağ taraftaki kapımızda gene e, cam düğmemiz var. Cam butonumuz var. Burada e, kapı kolumuz var. Kol dayaması var. Bir cebi ve hoparlörü var sağ taraftaki kapımızda. Aracın üst tarafında da tavanda gördüğünüz gibi el tutamaklarımız var. Güneşliklerimiz var böyle. E, yolcu tarafındakinde ayna var ama şoför tarafındakinde ayna yok arkadaşlar. Böyle bir e, kısım koymuşlar buraya. Yani buraya böyle bir malzeme koyabileceğimiz bir yer yapmışlar. Malzeme deyince ruhsat veya ufak tefek şeyler. Burada gördüğünüz gibi gene aynı şekilde e, lambamız var. Tavan lambamız. Aynamız da böyle arkadaşlar. Dikiz aynamız da gayet arkayı güzel gö- gösteriyor. Kullanışlı. Yok. Airbag'imiz maalesef yok. Sağlı sollu. Onun haricinde araçta klima haricinde çok fazla bir konfor arayacak bir şey yok arkadaşlar. Şunları da söyleyelim. Şurada da ufak Twitter, Twitter'larımız var. Şöyle yakından gösterelim. Gördüğünüz gibi kapılarda ayna, e, ayna ayar çubuklarının hemen altında birer adet de Twitter'ımız var sağlı sollu. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Aracımızın içini dışını güzelce bir gördük, tanıdık. Şimdi şöyle bir aracımızın yoldaki durumuna bir bakacağız. Arkadaşlar dediğimiz gibi aracımızda çok fazla bir konfor yok. Ama sonuçta normal, ekonomik, parçaları ucuz. Ustası, yedek parçası bol bir araç. Hatta bu aracı yani bir zamanlar ticari taksi olarak da bayağı kullanıldı. Onun haricinde yani şu anda mesela emekli insanların rahatlıkla kullanılabilece-, kullanabileceği bir araç. Ayrıca aileye de gidecek bir araç. Bana sorarsanız aracın kullanımı falan fena değil. Rahat bir araç. Ha tabii ki frenleri e, çok sağlam değil. Ne bileyim araçta airbag falan yok. Güvenlik donanımı olarak fazla özellikler yok arabada. Bir zamanlarda dediğimiz gibi ticari taksi e, kullananlar bu aracı bayağı bir kullandılar. Çünkü aracın ustası, yedek parçası bol. E, tamiri kolay bir araç. Fazla özellik olmadığı için araçta zaten arıza yapacak fazla bir e, bir şey de yok yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Bu sebeplerden dolayı tercih edilen bir araç. Tabii eskiden mesela Şahinler, Doğanlar falan vardı. Onlara göre baktığımız zaman bu araç çok çok daha iyi. Şu anki fiyatları da zaten bir Doğan'dan, Şahin'den neredeyse farklı değil diyebiliriz arkadaşlar. Yani bir da, Şahin, Doğan alacağına bu tarz bir araba almak hem ailenin için daha sağlıklı, daha güvenli, daha iyi bence. E, yakıt olarak da arkadaşlar bu araç çok fazla yakıt yakmıyor. Ama tabii ki çok ekonomik bir araç değil aslında. Yani benzinli bir araç olduğu için kilometreye vurduğun zaman e, tabii ki elli kuruşları görüyorsun bu araçta. Ama e, dizel olsaydı mesela dizel araçlara göre birazcık daha fazla yakıyor. Dizel olsaydı aşağı yukarı yarı yarıya fark ederdi. Ama şöyle bir avantajınız var. Bu arabada hem benzin hem de gaz var. Yani aracı L P G'li olarak da L P G'de de çalıştırabiliyorsunuz. E, L P G'de kullandığınız zaman da gerçekten araç bayağı ekonomik bir araç oluyor. Aracın zaten beş yüz litre gibi bir hacmi, e, bagaj hacmi var. Arkadaki oturuş pozisyonları falan da fena değil. Bak ben kendime göre aracı ayarladım mesela. Ön koltuk ikisini de kendime göre ayarladım. Ve arkada gayet geniş, bayağı bir e, geniş alanımız oldu yani. Bunları göz önüne aldığımız zaman bence bu araç yani alınabilir. Ailelere uygun bir araç diyebiliriz. Ama tabii ki e, bu araçta virajlara girdiğiniz zaman, ne bileyim işte e, yola çıktığınız zaman, otobana çıktığınız zaman belli bir hızların üzerine çıkmamanız daha sağlıklı olacaktır. Virajı falan çok iyi değil ama normal bir araç gibi normal gittiğiniz zaman hiçbir sıkıntısı da yok. Bu da bir gerçek. Yani e, şoförden kaynaklı sıkıntı olabilir. Araçtan kaynaklı değil. Bu araçta viraja giriyorsanız ona göre gireceksiniz. Fren mesafesine dikkat edeceksiniz. Yani çok e, hızlı gidip de frene basarsanız bu arabanın kısa mesafede duracağını falan düşünmeyin. Bunları göz önüne alacaksınız. Araç alırken böyle bir aracı onun, o şekilde alacaksınız. Bu aracı kimler alır diye sorarsanız, bana göre sorarsanız arkadaşlar, e, ayağım yerden kesecek, beni istediğim yere götürecek, ekonomik olsun, parçası ucuz olsun, ustası bol olsun, yolda kolay kolay bırakmasın diyecek diyen insanlar için bence güzel bir araç. Yani o tarz insanlara, o şekilde düşünen insanlara göre bak gayet güzel bir araç. Ama ben arabayı alayım, biraz hızlı gideyim, spor yapayım, işte hava atayım falan, gösteriş yapayım derseniz o tarz insanlara gidecek bir araba değil. Çünkü arabanın şekli gayet normal, sıradan, basit tarzda bir araç. Ama işine gitmek isteyen, ne bileyim çarşıya gitmek isteyen, çoluğunu çocuğunu gezdirmek isteyen insanlar için de gayet bir kullanışlı, alınabilecek bir araç. Bu tarz araçların müşterisi de bayağı var. Çünkü fiyatları gerçekten makul fiyatları olan araçlardan birisi. Yani en ucuza alabileceğimiz araçlardan birisi de bu araçlar arkadaşlar. Yani Fiat'ın Siena'sı. Gerçekten yaygın kullanılan fiyatı uygun araç.
Satarken rahat satabilirsiniz. İkinci el fiyatları da gerçekten çok uygun. Şu aracın şu anki fiyatı e, otuz bin liralarla elli elli beş bin liralar arasında gidiyor. Yani iki bin model, iki bin bir model, iki bin iki model. Bunlar bulunabiliyor arkadaşlar. Az önce de dediğimiz gibi teknik bilgilerinden bahsederken aracın zaten yakıt e, durumunu söyledik. Şehir dışında beş buçuk litre gibi yakıtı var. Ortalamada yedi nokta iki litre bir yakıtı var. E, benzin yakıyor. Ama araçta gazlı olduğu için zaten araba uygun yani. Şehir içinde benzinde giderseniz e, sekiz litrelerde yakıyor tabii ki. Bu da benzinde gayet normal. Çünkü ben motor sürücüsüyüm. Motorlar bile aşağı yukarı o kadar yakıyor. Bununla aile olarak geziyorsunuz yani. Ayrıca dediğimiz gibi bakım maliyetleri de düşük. Yani birazcık e, bütçesi dar olan insanlar için kaçınılmaz bir fırsat böyle arabalar. Yani onun için de o tarz insanlara, bütçesi kısıtlı olan ailelere rahatlıkla gidecek, tavsiye edilecek bir araç. Kullanımı da çok sıkıntılı değil. Rahat yani. Ben şu anda arabayı kullanıyorum. Manevrası falan gerçekten güzel. Vites geçişleri falan iyi. Sadece işte dediğim gibi aracın kötü yönü, virajlara falan girerken biraz dikkat edeceksin. Çok fazla hız yapmaya gerek yok bu araçta. Yani normal bir Şahin Doğan'dan biraz daha iyi ama e, güvenlik açısından baktığımız zaman da aşağı yukarı onların seviyesinde ama çarpışma anındaki durumu göz önüne alırsak bu araç Doğan'dan, Şahin'den çok çok kat kat daha iyi. Bu da bir gerçek arkadaşlar yani. Ama arabayı alırken de aşağı yukarı onlarla aynı fiyata alıyorsun. Bu büyük bir avantaj yani bana sorarsanız. Yani böyle bir araç almak isteyenler arkadaşlar, bu aracı ben tavsiye ederim. Güzel bir araç. Fazla masrafı olmayan ekonomik bir araç. Gerçekten yani e, alınabilecek bir araç. Yani kalkıp da bir araç almak için iki yüz iki yüz elli bin lira paralar, yani araçlara bakıyorum. Gerçekten şu anda piyasada yüz yirmi bin lira etmeyecek araca iki yüz elli bin lira para istiyorlar ikinci ellerde. Yani o araçlara o parayı vereceğiniz arkadaşlar, bence kırk elli bin liralık araçları tercih etmek daha iyi. Hele ki arabayı ilk defa alıyorsanız, acemice, acemiyseniz kesinlikle ve kesinlikle bu tarz araçları almanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Yani e, ilk defa araç alacaklara da bu tarz bir arabayı te, e, tercih ederim arkadaşlar. Ya tavsiye ederim yani. İlk defa araç alacaklar için arkadaşlar bu araç bence gayet kaçırılmayacak araç yani. Tekrar e, Gürkan ve Suat arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten faydalı, e, gerçekten yardımcı oldular bana. Aracı incelememe izin verdiler. Yani müsait olsaydılar onlar kendileri de araç hakkında bilgiler vereceklerdi ama yani detaylı bilgiler deyince arkadaşlar bu araçları işte topluyorlar, satıyorlar. Yani e, bakımını yapıyorlar. Ufak tefek yolda kalmayacak şekilde aracı ayarlayıp insanlara satıyorlar yani. Araç almak isteyenlere. Onun için böyle e, garantili bir yerden araç almak sizin için daha iyi olacaktır. Arkadaşlar videomu sonuna kadar izlediyseniz herkese teşekkür ederim.
Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. E, like ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Herkese teşekkür ederim.